Isn't this the chemical Tombstone was exposed to as a kid? What's he doing with it now?
Ne alaka? Ah.
Yeah! Let's go, come on!
Adama bak lan, arkama geçiyor.
I'm guessing that stuff's not for asthma.
Ha. Neden olmasın ya? Ben belki kıyafet seçmek istiyorum. Moda tasarımcısı olacağım belki. Motorla çarpıyor bir de.
More dudes, more drugs.
Al ben de sana motorla çarpayım.
Gotta teach these guys about the dangers of peer pressure.
Hatta senin motorla da çarpayım. Bunu da yakala. İçmeyin, içmeyin. Hatırlamıyorum, bir hatırlatsana. Yine ben de aydınlanmadı. Aa, şeyden bahsediyorsun. Müze. Kızım, aklıma oyuncak mağazası geldi. Müze gelmedi ki.
Got a bad feeling those drug inhalers and the Diox 3 are related.
Ne? Müze de mi değil?
I should analyze an inhaler to find out what's going on here.
Müzede kıyafet mevzusu vardı. Adamın yere attığı şeyi mi arıyoruz? Evet. Yaz yaz. Oradan yaz.
All right, what's in you?
Evet arkadaşlar. Bu IP torrentten oyun indirmiyor. O yüzden 319 mudur, 369 mudur, 600 bilmem kaç mıdır oyunu yaş. Bunu buraya versem. Buraya dörtlü yerine ikili ikili versem. Üçlü var mı? Yok. Dörtlü gerekiyormuş zaten. Aa.
Diox 3 plus designer amphetamines. Pretty clever recipe for temporary invulnerability.
Yo, ben hatırladım aslında ama ben onu başka yerde diye hatırlamışım.
I'm impressed. And worried. This stuff hits the street and there'll be a huge market for it.
Mevzu o.
With Tombstone as the sole supplier.
Görev devam ediyormuş.
I think I can synthesize a counterdrug. Wonder if there are any lab supplies in that truck.
Oyuncağı falan hiç hatırlamıyorum ama ha. Bak yalan söylemeyeceğim. Ama böyle bir sahne geçtiğini hatırlıyorum yani.
Time for some artisanal science.
Ama hangi oyuncaktı, nasıl bir oyuncaktı hiç hatırlamıyorum.
There, single dose of the counterdrug. Just need to test it out. Maybe I should pay Tombstone a visit at his chop shop.
Şimdi mücadele jetonum hala yok. Solda da kilitli gözüküyor zaten ama işaretleri var. Ana göreve gittikten sonra açılacak. Ben de inatla ana göreve o yüzden gitmiyorum. Tamam. İlk dediğin... Ha. Yani ya orada ya orada da hatırlayamadım işte hangisi olduğunu falan filan.
Hafızam şimdiden silmeye başlamış. Hayırlı uğurlu olsun. Bu dediğin sahneyi hatırlamıyorum mesela.
A group of terrorists assassinate American citizens in a bombing attack. How is it possible that instead of being wiped out of existence, these masked criminals are still at large and still striking at innocent people like Oscorp?
Stone down.
Burası kızın girdiği yer değil mi ya? Kamyonu inşa ediyorlar. Aha duvarda kamyon da var hatta.
The angry drug lord drank alone. There's a poem in there somewhere.
You know better than me. Never was the literary type.
How'd you even manage to connect with Martin Li?
I'm top of my game. I don't go knocking. People find me. No, you ever wanted to team up? We could do some real damage.
Ah, so flattered. But the exploitation of suffering thing gives me pause. Need to tire him out before I try the counter drug.
Hem de hiç kıvılcım bile olmadı yani.
Hunt Tombstone for days and he wouldn't feel it. Wonder if the counter drug would work on him.
Boy, get in here! You remember last time we did this dance? Both days.
Hurts when it rains, but otherwise dandy. Sweet of you to ask. Can't use the counter drug till I take out Tombstone's gang.
You like my new product? Calling it Grave Dust.
You have your marketing department cook that name up?
I am the marketing department.
Need to clear out his men before I try the counter drug.
Ölüyorum ölüyorum. Harbi hatırlamadım ya, yalan mı söyleyeyim?
Kayıttayım. Gel ama al al. Ay, yanlış adama bastım.
Hey, you wouldn't want to take a break, would you?
Oh, Lonnie, tired? Someone's been skipping cardio. He's wearing down. I'm close.
Şu motoru atayım bari. Aha. Yeter daha. Aha, adama ilaç veriyoruz. Daha doğrusu ilaç değil. İlaç ya. O kendine zehir vermişti. Biz ilaç veriyoruz. Bakalım etkisini göstermiş mi? Aha, burnu kanıyor. Yok, yüzü kanıyormuş. Önceden yaralanmıyordu. Aleykümselam Eren, hoş geldin.
Counter drug worked. Time to take him down.
The hell was that you dosed me with? Feel kind of funky.
Ah! Oh, you know, particulated deblocking agent, the usual.
Oo. Kaç. Odak doldu. İkiye bas saldır.
You actually hurt me.
En rahatı.
I don't remember the last time that happened.
Adam incinmekten mutlu oluyor be.
Welcome back to the human experience, Lonnie. He's exhausted. Time to end this.
Gene ikiye bas.
Man, my tongue feels funny. Is my tongue supposed to feel funny?
Olmuş mu o kadar saat ya? Nasıl 3 saat olmuş be?
Oh, yeah, totally.
Allah Allah.
100% normal. I think.
Ben yayına mola verdim mi ya? Yo, vermedim. Bende 1,5 yazıyor.